Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için 24. bölümden muhteşem kareler getirmeye devam ediyoruz. İşte Sen Çal Kapımın kızlarının birbirinden güzel kareleri gelmeye devam ediyor. Bu akşamki bölümümüz çok eğlenceli geçecek. Çünkü bölümde düğün var. Engin ve Pırıl evleniyor. Bakalım düğünde neler yaşanacak? Pırıl'ın çiçeğini Serkan tutacak ve bakalım Eda'ya verecek mi? Bu akşam sürprizlerle dolu bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Herkes Fox TV ekranlarında olsun. Çünkü bu bölüm kaçmaz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.